Merhaba, bu videonun konusu ayrılık, ayrılmak. Ama böyle aşk meşk anlamında değil sadece. 4 alanda ayrılabiliyoruz. Ayrılmaya cesaret edebiliyoruz. Onları baştan söyleyeyim, ona göre izleyin. 1. Bir insandan ayrılmak. 2. Bir işten ayrılmak. 3. Bir kariyerden, bir hayattan, bir şehirden, bir kimlikten ayrılmak. Ve sonuncusu aileden ayrılmak. Özellikle şehir dışında çalışmaya gidecekler veya okulunu şehir dışında kazanmayı planlayanlar için bu video. En basitiyle başlayalım. En karmaşığıyla aynı zamanda birinden ayrılmak. Şimdi dördünde de aslında ortak bir durum var. Zamanlama. Yani zamanlama nedir? Sen birinden ayrılacaksan o timingi, İngilizce kelime kullanmayalım. O zamanlamayı doğru yapman lazım. Kastım şu, yanlış zamanda ayrılırsan hayatında bir boşluk oluşur. Yani sen her hafta sonu görüştüğün, her periyodik olarak hafta içi akşamları görüştüğün bir insandan, sürekli gittiğin bir işten yanlış zamanda ayrılırsan sana ekstra bir zaman doğacak. Örnek, erkekler bunu çok iyi bilir. Askere gitmeden önce dersin ki ya bir iki hafta önce ayrılayım da hayatımı düzene sokayım. Ayrılırsın, evde bir hafta otur otur sıkıntıdan ölürsün. Dolayısıyla o ortaya çıkacak boş zaman ne olacak? Yani sen o boş zaman ne yapacaksın? O da mesele. Dolayısıyla ayrılmadan önce ilk gözden geçirmen, ben hangi gereken şey, hangi zamanlarda ne yapıyorum rutin olarak bu kişiyle, bu uğraşımla ve yeni bana artacak zamanlarda ne yapacağım? Neden? O zamanlarda boş oturursan depresyon oluşuyor. Ve yoksunluk sendromu diye bir panik oluşuyor. Sen de aniden geri dönmek istiyorsun. Tabii geri dönmek imkansız. Geri dönersin de değerin düşer. Yani o kişiye, o yere, o işe, istifa ettiğin yere geri dönebilir misin? Dönemezsin. Bir diğer şey getiri götürü. Yani kaybedeceklerin muhasebesi, kazanacakların muhasebesi. Bir işten, iş diye örnek vereyim. Sen aşk, meşk, dostluk, arkadaşlık ne istersen anla. Bir işten bastın istifayı çıktın. Diğer bir işe gireceksen ya da kendi işini kuracaksan ya da acayip para kazandım bir yıl çalışmasam olsa olur diyorsan kaybedeceklerin ne? Boşta kaldığın zaman başka bir işe geçene kadar senin kariyerinin boş gözükmesi ya da bir insandan ayrılıyorsun. Ayrılmaya karar verdin. Tamam ayrıl, güzel. Senden ne götürecek, ne kaybedeceksin?
Onun sana gösterdiği ilgi, sevgi. Çünkü bazen insanların bizi sevmesini severiz. Yani o kişiyi sevmezsin. Onun seni sevmesini seversin. Sevmesine alışıksındır. Sevmesi için onunla vakit geçirirsin. Onun sevgisi bir anda senden kesilince bir boşluğa düşersin. Başkası beni sevsin istersin. Sonra maalesef o seni sevecek kişiyi bulmayınca sen birini seviyorsun. Aynı şekilde bir işte istifa etmeye çok böyle hazırlanırsın. Bir bakarsın ki artık istifa ettikten sonra şirket çökmüyor. Senden sonra bir boşluğa düşmüyor kimse. Dolayısıyla kaybedecekleri ve getirecekleri sana. Kaybedeceklerin ayrı bir hikaye. Ne getirecek sana bu ayrılık? Yani bir insan vardır, ayrılman iyidir ondan. Senin hayatını sömürüyordur. Sırf sevgililik olarak düşünmeyin, arkadaş olarak da düşünün. Arkadaşın, dostun bitiriyordur senin ömrünü ya. Sürekli paranı sömürüyordur, zamanını sömürüyordur, vaktini, insanlarla geçireceğin vakitleri sömürüyordur. Yani o adamla ya da hanımefendiyle vakit geçirmesen başkalarıyla daha keyifli vakit geçireceksin. Bir şeyler öğreneceksin. Bazı arkadaşlar vardır, sevgili yapmanı istemez. Daha iyi başka bir dost yapmanı istemez. İşe girmeni istemez. Şehir değiştirmeni istemez. Bir ara verelim. Arada aileden ayrılmayı konuşalım. Eğer ki şimdi 16-15 yaşındakileri gaza getirmeyelim. Biraz daha üniversite, üniversite 1-2 ya da üniversite tercihi için tavsiye. Hani alttan uyarı geçiyor ya, bu hareketler reklam trafiğe kapalı alanda çekilmiştir. Ben de uyarımı söyleyeyim. Lütfen söyleyeceklerimi bir hareket noktası olarak ailenize isyan edip hemen evden ayrılmayın. Evden kaçıp kaybolmayın, ziyan olmayın. Fikrim şu, mümkünse başka bir şehirde okuyun. Bu şehrin tabii ki getirisi götürüsü vardır. Yani şeyden çok korkuyorlar değerli kardeşlerim. Ben İzmir'deyim, İstanbul'da Yıldız'da okusam olur mu? Bu yeni soruldu. Oku kardeşim, tabii oku, yeni bir kültür öğren. Ailenden zaten üniversite bittikten sonra ayrılacaksın. Hadi ayrılmasan evlenince ayrılacaksın. Yani hep anne babanın diz dibinde yaşamayacaksın ki. Evet, bizim kültürümüz bir Japon kültürü gibi değil. Yani Japonya'da diyor ki çocuk diyor 15 yaşına geldi, 14 yaşına geldi, gitsin dünyayı görsün. Sırt çantasını takıyor, yolluyor. Şimdi tabii ki böyle olsun diye yani çoluğunuzu çocuğunuzu atın sokağa değil ama değerli kardeşlerim, ailenize bir yük oluyorsunuz bir yerden sonra. Yani o yükü mümkünse başka bir şehire giderek arttıracaksanız iş bulun, bir uğraşı bulun, özel ders verin. Yani bir yükünüzü azaltarak gidin. Ama gidin. Yani başka bir şehirde bulunun ki ayaklarınız üstüne kalkmayı öğrenin. Zaten sen 18-19 üniversite, 20-21 üniversite, 22-23'te zaten ayaklarının üstüne kalkacaksın. Üniversite 4'teysen ve halen baba bana para diyorsan o babanın güzelliğidir yani ağzının üstüne kürekle geçirmemek.
Tabii ki her ayrılığın ister sevgiliden, ister bir şehirden, ister aileden iki tip bedeli vardır. Birincisi ilk ödenecek bedeldir. Bu çat diye ödenir ve biter. Bu güzeldir bak, bilirsin. Tahmin edilebilir kayıptır bu. Hani bir ülke bir savaşa girerken der ki biz işte şunları kaybedebiliriz. Şu kadar tankımız yok olur. Bu kadar askerimiz şehit olur. Ama tahmin edilebilir kayıp hiçbir şeydir. Bir de gerçek kayıp vardır. O kayıp da tekrarlanan kayıplardır. Her ay, her yıl, her saat. Yani savaşa girersin ama ülke ekonomin zarar görür. Kimse senden ihracat, ithalat işine girmez. Bu sürekli kayıptır. Dolayısıyla şimdi kafan attı, bastın istifayı. O adrenalin öyle bir şeydir ki benden iyisini bulacaklar. Basıyorum istifayı. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar da verir gazı. Tabii tabii. Niye? Çünkü insanlar değişiklik sever. Doldurur depoyu. Basarsın istifayı. Ertesi sabah bir uyanırsın. Saat 8.15 sen işte değilsin. Niye? Ya da 9 artık mesai kaçtaysa. Ha, orada bir hüzün çöker işte. Aynısını sevgiyle beşeri ilişkilerde açısından vereyim. Çok iyi bir dostun vardır. 3 kuruş para için koyarsın tekmeyi. Ondan sonra oturur düşünürsün. Tabii bu aşk açısından ayrı bir konu. Çünkü aşkla ilgili oturup da aşk doktoru gibi konuşacak değilim. Ama lütfen bir tane olan insanlara dikkat edin. Yani en iyi dostunuza, sevgilinize dikkat edin. Çünkü onlara bazen esnek sınırlarda rest çekiyorsunuz. Hani ya çek git ya otur. Çekti, hadi he, gitti, ne olacak? Bumerang gibi bekliyorsunuz ilişkilerinizi. Atayım geri gelsin. Ya attığım bumerang ağaca takılırsa? Hı? Ne demek istediğimi anlıyorsun. Çünkü her zaman sen ne kadar kötü davranırsan davran geri gelen insanlara bir gün birisi iyi davranacaktır. O aşağıladığın, üstlerine basarak yükseldiğin arkadaşların bile yapmıyorsun böyle bir şey. Kötü insanlar bunu yapar. Yanlış anlamayın. Çok kötü davrandığın insanlar bile bir gün saygıyı, sevgiyi görüyorlar. Bir diğer olay, yerini ne dolduracak? Örnek, şimdi sigara içen insanlara derler ki sigarayı bıraktıktan sonra işte atıyorum kuru yemiş ye. Yani elin oyalansın, sakız çiğne, nikotin sakızı çiğne. Önermediğimiz şeyler. Sigara hiç içmeyin inşallah da. Ama illaki o alıştığın insanın, onunla geçirmeye alıştığın vaktin, akıl danıştığın fikirler, teknik direktörlüğünü yaptığı takım hepsi bir boşluğa düşecek değil mi? Yerini ne dolduracak? Cumartesi artık onunla görüşmeyeceksin. Kimle görüşeceksin? Bunun planını yaptın mı? Ya tamam, ben en iyi dostumla artık ayrılıyorum, sevgilimle ayrılıyorum, işte istifa ediyorum ama ben yeni bana doğacak zamanda İngilizce kursuna giderim. Haluk Hoca'nın İngilizce videolarını izlerim.
Lütfen bir hareket yapmadan önce hayatta sebep ve sonucunu düşünün. Dolayısıyla bastım ayrıldım, yeni bana kalan zamanla artık yurt dışına gideceğim. Şimdi ayrılıklardan sonraki en güzel şey, ayrılıktan sonra tavsiyemdir bu. Ayrılıktan sonra ahkam kesecek insanlardan uzaklaş. Ne demek? İstifa ettin. Eve gidersin, eşin, dostun, annen, baban ziv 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 başının etini yerse o ayrılık sana patlar. Yani yankılanır. Ayrıldın, niye ayrıldın, bilmem ne yaptın. İlk gün kimse bir şey demez. Canın sağ olsuncular gelir. İkinci gün ya öyle olsaydı keşke şuna mı baksaydın. Üçüncü, dördüncü, beşinci günler bir fazlalık olursun. Aynı şekilde bu dostundan, sevgilinden de ayrılsan beşeri ilişkilerde de sana patlar. Çünkü her zaman senden iyisini bilen tipler vardır ve onlar da hep ahkam keser. Ya işte öyle oldu ama bak şunu da görmüşler. Öyle mi olmuş dersin, bir gaza gelirsin. Lütfen ayrılıklarınızı baştan planlayın. İlla ki insanlarla ayrılmak için rest çekmeyin, kavga etmeyin, ilişkilerinizi, köprülerinizi yakmayın. Çok uzattım. Videonun final cümleleri şunlar olsun. Mümkünse insanlarla hiçbir köprüyü yıkmayın. Hep yapıcı olun elinizden geldiğince. Ben şöyle örnek vereyim. Kanal içerisinde yorum bölümüne hakaret yazmayan insanları mesela engellememeye çalışıyorum. Onun dışındaki herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü her kardeşim benim için kazanç. Bugün teşekkür etmeyeceğim ama 50 bin videosunda tek tek teşekkür edeceğim isimler çok iyi not aldım. Burada yazıyor onlar. İnsanlarla köprüyü çok kolay yıkmayın. Birisi yorum bölümüne gelip bugün bir şey olmuş. Hemen mesela örnek vereyim. Nasıl bir ayrılık yaşadık. Bugün birisi gelmiş şey bölümüne, Ayça Hoca'nın videosunun altına bilmiyorum artık o hani dil egzersizinden dolayı herhalde cahil olduğu için söylüyorum. İğrenç yazmış. Ben de cevap yazdım. İğrenç olan senin bakış açın. Altına cevap yazmış. Engelledim, o yüzden okuyamayacaksınız neyse ki o saçmalıkları. Ben size hakaret etmedim ki. Siz bana hakaret ediyorsunuz. B. Bip bip. B. Cahil. B. Düşünme özürlü adam. Sen eleştirme haddini görüyorsun. Yani beni eleştirebilirsin. Ayça Hoca'yı da eleştirebilirsin. Emeği eleştiriyorsan tavsiyede bulun. Şimdi atar videosu yapmayacağım. 50 binde çok pis atar yapacağım. O ayrı. Ama insanları eleştirirken, ayrılıkta da böyledir. İnsanları eleştirirken bir fikir koyun yerine. Bizim ülkemizde Akdeniz kuşağında, İtalya, İspanya'da var bu. Avrupa'nın kuzeyinde çok görmezsiniz. Şu çoktur. Böyle yapma. Yapma işte, öyle yapma. Ve ne yapayım? Yani ne yapayım? Sonra ne yapayım? Neyse, çok uzattım. Sitem vesaire yapmayalım. Ayrılmakla ilgili bir video hazırlamak istedim. Çünkü bununla ilgili, beşeri ilişkilerle ilgili, kişisel gelişimle, kişisel ilişkilerle ilgili çok sorunuz geliyor. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir hafta sonu videosu olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.